Zehra Ceylan, bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. sekiz yaşında annemi kaybettim. Analık elinde büyüdüm. Evlendim. Eşim de alkol alıyordu. Beni dövüyordu durduk yere. Çalışmıyordu. İki çocuğum oldu ondan. Ondan sonra ondan ayrılmak zorunda kaldım. Analıkta çocuklarımı istemedi. Geri babasına iade ettim. Babası baktı, büyüttü. Şimdi evlendiler. Çok çocuk sahibi oldular. İki sene sonra ikinci evliliğimi yaptım. Bir kızım oldu ikinci eşimden. O da yatalak oldu, felç oldu. Altından pisliğini alıyordum. O da çocuğu tuttu, yurda verdi. Yurtta tuttu, koruyucu aileye verdi. Ben de iki üç sefer, üç sefer gittim görmeye, göstermediler çocuğumu. E, göreyim dedim, bari camdan gösterin dedim. Yok olmaz dediler, çek git evine dediler. Göstermediler çocuğumu. Şimdi çocuğu dayadık, döşedik odasına, her şeysi tamam, dört dörtlük. Ama çocuğu vermiyorlar. Sosyal hizmetlere red cevabı geldi. Çocuğumu da almak istiyorum. Yani onlar bana düşman oldular. Öbür çocuklarım, ilk eşimden olan çocuklarım. Bari bunu gönlümce büyütmek istiyorum. Gidip görmemişim diye yalanlıyor beni. Yalan söylüyorsun demiş. Görmedim diye çocuğumu üç seneden beri. Ondan ona inat etmiş, ondan vermiyor çocuğu. Red cevabı geldi sosyal hizmetlere. Eşimin de emeklisi var, evi var, arabası var. Evi de görüyorsunuz, dayalı döşeli, her şeysi dört dörtlük. Durumu da iyi. Şimdi almaz, almak istiyoruz çocuğumuzu.
Ahmet Ceylan. İkinci kez Zehra Hanım'la evlendim. Hayat hikayesi, yaşantıları beni sarstı. Bütün çabalarıma rağmen geçmişte yaşadığı kötü günleri unutturmak için elimden geleni yapıyorum. Fakat geceleri haberim yokken bu resimle yatıyor. Beni bilmiyor zannediyor ama ben geçmişte öbür çocuklarına veremediği sevgiyi, göremediği yüzlerini bunda unutturmak için ikinci eşinden olan çocuğunu alayım istedim. Kendisi Adana'da, daha önce Adana'da yaşadığı için ve Adana'da koruyucu aileye verdiği için ben yol yolak biliyor, oranın durumunu biliyor, tanıyordur düşüncesiyle üç gün demeden telefon açtırdım. Açtın mı hanım? Açtım. bir Temmuz'da gelin, müracaat edin deniyor hanıma. Ben şöyle düşündüm, bir Temmuz'u koruyucu aileyle belki sözleşmesi vardır kurumun diye üzerinde durmadım. bir Temmuz'da gittim. Şahsen müracaat ettim. Bize davranışları hiçbir şekilde devlet memuru ilkelerine uymuyordu. Pikniğe mi geldiniz? Elma armut mu alıyorsunuz? Memurun bu davranışlarına ben parmak basmak istiyorum. Adana. Telefon açıyorum. Müdür muavini istiyorum. Yetkili istiyorum. İlk anons, paralar şu gün yatmakta. Bağlıyorum diyor. Düt düt sesi on dakika sürer, beş dakika sürer. Bağlanmıyor. Hiçbir yetkiliye ulaşamadım. bir Temmuz'da gittim. bir Temmuz'dan sonra da ne yapmam gerektiğini Karaman Sosyal Hizmetlere müracaat ettim. Hizmet de var, ilgi de var. Yol gösterdiler. Buradan müracaat ettik. Gel, e, Adana Karaman'a bildirmiş, geldiler, incelediler. Tebrik ederiz, hayırlı olsun dediler. Bundan iyisi can sağlığı dediler. Bekliyoruz, bekliyoruz, cevap yok. Bekliyoruz, cevap yok.
Karaman ikinci yazıyı yazdık dedi. Ben her gün uğrayınca bıktılar. İkinci kez yazdık Ahmet Bey, bekleyin dediler. Yazıyı çıktığı gün yirmi dokuz, yirmi sekize dokuz bekledi. Cevap vermedi. Ben e, çabaladım. Adana Valiliğini aradım. Not alıyoruz diyorlar. Bir telefon açıverin, okullar açılmadan çocuğumuzu alalım diyoruz. İlgilenilmiyor. Ben mahkemeye gitmeden önce bu iletişimsizlik sorununu devletimin bilmesini istiyorum. Ben çünkü üst kademelere ulaşamıyorum. Üst kademeler santralde kalıyorum. Bunu yazılı yapmadım, sözlü yaptım ama ben bu devletime güveniyorum ve devletimin bana inanacağına yürekten inanıyorum. Bu yüzden basına, bu iletişimi basınla yapmaya karar verdim. Size onun için rica ettim. Lütfen sesimizi duyurun. Bu kurumlardaki fevriliğe, onur kırıcı hareketlere benim devletim parmak bastı. Ben, bana devletim para verir, ayakkabı alır, ev verir, onurumu veremez. Hiç kimse benim onurumu veremez. Ben Adana'daki bu onurumun kırılışını bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hazmedemiyorum. Yani şu yaştan sonra devletimi düşünüp ağlamak istiyorum. Yani bu öz çocuğunu verme işleri bütün duygularımı alt üst ediyor. Bu kadın intiharı düşünüyor. O öbür bakan aile, bak koruyucu ailedir. Tamam, devlet bir sistem kurmuş çalışıyor. Ama iki ay parasını vermesine bakar mı? Bakmaz. Annenin verdiği kokuyu, duyguyu, özlemi verebilir mi? Veremez. Ben burada ne devletimi götürüyorum? Ben AK Partiliyim. Ama devletime kötülük etmek değil gaye. Bu kurumun kuruma fevriliği, kişisel davranışları, yanında çalışan insanlardan vicdana geldiler, el altından telefon açtılar. El altından, isim vermeyelim. Kimse hiçbir memuru suçlamak istemem, isim de vermem. Bu memurdan şikayetçiyim aman fakat e, nereye gideyim? Mahkemeye gideceğim. Gerekirse İnsan Hakları Örgütü'ne kadar gideceğim. Bir gecede saçı ağaran bir insana bu yapılmaz. Karşı koruyucu aileyi bu kadar koruyabilen bir kurum bir anayı niye koruyamıyor? Benim devletim, ben isteğim bu yaraya parmak basılması. Bu kişiselliğin bir kişinin, her şeyin bir kişinin dudakları arasında olmasının önlenmesini istiyorum. Ben e, devletimi asla ve kata kötülemek değil gaye. Eşimin bu çocuğunu alması için çabaladım. Fakat hiçbir valiye, e, valiye ulaşıyorum. Vali not aldıktan sonra ben nereye gideyim? Adana valiliği not alıyor. Ben nereye gideyim? Ben kademe kademe gideyim istedim. Olmadı. Onun için iletişimi basın yoluyla kurmaya karar verdim. İlginiz için de teşekkür ederim. Maddi olarak Allah'a şükür gücüm yeter. Ben dört tane evladım var önceki eşimden. Dördünde de üniversiteyi bitirttim. Hepsi, ikisi kamuda, ikisi özel sektörde, ayaklarının üzerinde. Çocuğuma bakacak tedbirim var, evim var, maddi imkanlarım yerinde. Emekliyim, aynı zamanda da çalışıyorum. Müracaat ettiğim için bütün eşyalarını aldım. Gerekirse daha da alırım, alacağım da. E, bu çocuğun o yoksulluğunu, o ana özlemiyle beraber yürekten yeneceğime inanıyorum. O yüzden çocuğumun verilmesini, Eşimin bu hasretinin bitmesini için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Çocuğumuzun odası hazır, her şeysi dört dörtlük. Gerekirse daha da alırız. Ben çocuğuma bakmak istiyorum, çocuğumu istiyorum. Lütfen çocuğumu bana verin.